Let's go.
Biri ortada biri solda kanka.
First point for the red team!
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum.
Gel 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 gel. Ben geliyorum, ben geliyorum.
Senin prefire atacağın yere ben ya.
No mercy!
Bir de gitti.
Manyak herif. Geldim kanka.
Watch out!
Sağda bir yerde. Aa,
Ortada da var.
Watch out!
ortada ortada. Çok yedi. 105. Çok güzel.
Ne lan? Ay denetimli resmi kaydırdım ya.
Biri... Ne? Ya yemin ediyorum buz bozuk ya.
Çok iyi o.
Target down!
Vurdum birini.
Evet.
Çok iyisin.
Reloading!
Aa!
Ölme. Geldim. PS'si var.
Kanka denetimli erişimi kaydırıyorum.
Kanka nasıl ölmedi o ya? 118 demiş.
Denetimli erişimi kapatsam yayın kalitesi çok güzel olur. Duracak, kapatmayacağım ya. Ortada herkes. O ne lan? Sağıma çıkmış. Baba ben niye sürekli tuşları kaydırıyorum?
Kill! No mercy! Cover me!
Helalsin helalsin. Archon dur, ısınıyorum Archon.
Gitti ikisi de. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Isınıyorum ısınıyorum.
Ben de sunuyorum.
Tamam.
Çok güzelsin.
Yok direkt eğimindeydim.
Enemy down! Kill!
Çok güzelsin. Geliyor.
Geldi.
Beni vurdu. 43 yemiş ya.
Tamam ben bekliyorum.
Geliyorum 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 geliyorum.
Expired!
Kanka gene denetimli erişimi kaydırdım. Tüh.
Reloading!
Bana oynuyor. Öldüm gibi bir şeyler oldu.
Geldim geldim. Aa canım bir canım bir.
Target down!
Vurmayı bıraktım.
Vurdum vurdum vurdum.
Ben denetimli erişimi kapatsam mı ya?
Cover me!
Aa!
Beni vurdu ya. Can basamadım. Adama 4 vurmuşum. Nasıl 4 hasar attım acaba?
Kanka ben... Ay zıplayarak zıplayarak. 18-18 vurdum Archon.
Nice shot! Reloading!
Gitti biri.
Aldın onları, 18-18 vurdum.
Rahat ol sen. Hayır. Yine vurdum, yine vurdum. Çok güzelsin. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ne lan ortadaymış.
Sağda geliyorum sana. Çok güzelsin.
Cover me! Reloading!
Ya beni vurdu ya. Ben Toski'ye hasar atamıyorum.
Tamam olur olur. Aa çok yedim.
Nereden hasar atıyor sana?
<clears throat> Kanka ortada.
Oo çok iyisin. X biri sağda, diğeri base'imde.
Cover me! The blue team is in the lead.
Vurdum birini.
Helalsin.
Reloading!
Çok güzelsin.
Cover me!
Ortadan gelecek.
Biraz vurdu.
Reloading! No mercy!
Sağda kanka, duvarın arkasında. Ayı yeseydin. Geliyorum sana.
Ben yedim lan.
Attım 12 tane body.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Onu vurdu, çok güzelsin. Onu da vurdun sen.
<clears throat> Yok yok kanka.
Haydi be.
Scope açtım ben orada kaybettim.
Marked a location.
Oy, döndü vurdu. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Oğlum joystick'im durdu.
Expired!
Helalsin.
Cover me! Reloading!
Çok güzelsin. Geliyorum sağdan.
Mitteyim bir tık yedim.
Cover me! Enemy down!
Kanka da yine denetimle erişim kaydı.
Çok güzelsin. Çok hasar yedim. Çok hasar yedim. Vurdun onu.
Aa vuramadım arkasındaki vurdu.
Ulan ya.
Denetimle erişimi şey yapıp duruyorum.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok güzel.
Kafayı yiyeceğim.
Çok güzelsin.
Ay çok kötü vurdum da. Düzelttim sonra. Alice nerede lan? Ne yapıyorsun? Oyun mu gitti?
Buglandı oyun. Bir vermedim.
Patlat kendini.
Bak geldim. Hala yaşıyor mu? Yani
Vurdum biraz ona.
Reloading!
Oynuyorum. 2 body attım.
Headshot'ı var.
Nice shot! Dead!
İyi oldu ikisi de.
Helal.
Cover me!
Çok iyiydi.
Oy, 117 vurdum, 117.
Ah be.
Aa. Ulan ya. 117 yediydi. Çok güzel.
O diğeri de 100 yemişti de ben kötü pikliyorum.
Target down!
çok yalan
Nerede?
7 biraz soktu.
Öldü o.
Expired! Reloading!
Vur arkası yedim ben.
92 yedi.
Bekliyorum burada Oska'yı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok güzelsin.
Arada kaldım.
Kanka bir canım vardı biliyor musun? Tam olarak bir.
Great! You're about to
Öldü diye saldım. Aa, öldü.
Çok iyisin.
win!
The blue team is about to win!
Ulan ya kaçamadım ya.
Ben vuramıyorum ya. Niye böyle açıyorsun?
Nasıl vuramıyorsun ya?
Vallahi vuramıyorum.
Canı bir. Alice'in canı bir.
Tamam ben bunu terk ettim.
Nice shot!
Arkaya kaçıyor. <laughs>
Cover me!
Vurdum. <laughs>
No mercy!
O da gitti.
Helalsin lan.
Dead!
Toska gitti.
Reloading!
Çok iyisin. Merdivende diğeri de.
Blue team victory!
Çok güzelsin.
Artık yapmaya geldim ben ya. Kes.
O neymiş ya?
Neymiş ya?